Ya ne oldu? Niye durduk?
Burası.
Burası mı?
Evet. Sınır noktası burası.
Yok koçum, sen bizimle dalga mı geçiyorsun? Ha? Bu anlamsız yer neresidir?
Anlamsız.
Evet. Bu dandik yer neresidir? Bizim güneyde gerçekten sınırı geçebileceğimiz bir nokta olmalıdır. Bizi oraya götüreceksen dağın ardındaysa dağın ardındadır. Yürü.
Dediğini yap.
Ama bizim bir anlaşmamız vardı.
Dağda yapılan anlaşmalar dağ havası gibidir. Yani her an değişebilir.
Bana söz vermiştin.
Ya seninle çene yapacak değilim. Yürü hadi.
Pardon ya. Pardon gerçekten.
Ya hey, hey.
Ama ondan önce. Anlaşma yine değişti. Çantayı getir. Getir lan çantayı!
Bak güzel kardeşim, biz saçma sapan bir hareket yapma. Biz 5 kişiyiz, görmüyor musun lan?
Benim de tabancamda 15 tane mermi var. Yeter mi lan?
Blöf yapma. Asap bozma.
Ya saçmalama asker. Bak bırak beni, gitmene izin vereyim ha.
Sana bir şey söyleyeyim mi?
Nedir?
Ben seni hiç sevmedim. Söyle adamlarına, getirsinler şu çantayı. Hadi!
Ya çantayı getiriyor.
Telsizine! Şimdi bas geri. Bas geri! Al şunları.
Aklın sıra bizi oyuna getirdiğini sanıyorsun değil mi? Aptal herif.
Yürü!
Sait ne oldu?
Çavuşum, bir silah sesi duydum.
Silah mı?
Taner!
Emret komutanım.
Ne oluyor ola orada, nedir?
Sait bir silah sesi duydum diyor komutanım ama biz bir şey duymadık.
Sait gel ula buraya. Ne silahı ula, ne sesi?
Bir el silah sesi duydum komutanım. Galiba tabancaydı.
Allah Allah. Başkası niye duymadı ula bu sesi?
Bilmiyorum komutanım.
Erzurumlu. Karakola dönünce revire git de kulakları bir yıkat he.
Emredersiniz komutanım.
Ya Meryem, bu Sait iyice kafayı yedi ha. Garipten sesler duyuyor baksana.
Vallahi Sait silah atıldı diyorsa o silah atılmıştır emmoğlu, ben sana söyleyeyim.
Ya komutandan iyi mi bileceksin?
Vallahi bana öyle geliyor ki birazdan hepimiz duyacağız o silah seslerini.
Hadi, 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 hadi.
Sınırdan geriye ne kadar yol var biliyor musun? Hiç şansın yok, hiç.
Vallahi ben şansa pek fazla inanmam.
Bak, seninle bir anlaşma yapalım. Bırak beni. Sen yoluna, ben yoluma, ha? Hadi, yürü.
Ulan, sen daha gebermedin mi?
Yat şuraya, yat!
O çanta zarar görmemeli ha.
Ne yapacağız Heval?
Etraflarını çevirin. Hadi. Nasılsa hiçbir şansı yok. Seni ben öldüreyim istiyorsun değil mi? Merak etme. İstediğin şey bugün gerçekleşecek. Çantayı ortaya çıkar. Adamı da bırak. E bunun karşılığında da ben de senin rahatça ölmeni sağlarım ha? Ne dersin?
Şimdi şapa oturdun ha?
Benden önce sen oturacaksın. Benim hala sana bu çantayı yedirmek için vaktim var.
Jandarma! Önceliğiniz o çanta. Hadi başlayın.
Buraya kadar asker. Bittin sen.
Kapa çeneni.
İşim bitti. Birazdan buralar fena barut kokacak.
Ama sen o kokuyu almayacaksın. Benim postum o kadar ucuz değil.
Ula Erzurumlu. Dönünce sana bir demlik çay borcum var ula. Helal senin kulağına.
Emredersiniz komutanım.
Hızlanın ula! Çabuk!
Ulan dikkat etsenize. Aceleniz neydi? Jandarma! Öbür tarafa aptal bir jandarma olarak gideceksin. Biliyorsun değil.
Sen toprağın altına girmeden ben ölmeyeceğim. Sen bunu biliyor musun?